Milletimiz güçlü bir millet olmaya azmetmiştir. Bunun gereklerinden biri de kadınlarımızın her konuda yükselmelerini sağlamaktır.
Atatürk'ün Avrupalı kadınlardan çok önce seçme ve seçilme hakkını teslim ettiği Türk kadını her yıl artan sayılarla iş dünyasına atılıyor. Kendilerine aralanan her kapıyı açıyor, verilen her desteği büyütüyor. Garanti Bankası, Ekonomist Dergisi ve Türkiye Kadın Girişimciler Derneği işbirliğiyle altı yıldır kadın girişimcilerimizi ödüllendiren Türkiye'nin Kadın Girişimcisi Yarışması her yıl başvuru sayısındaki artışlarla önemli bir farkındalık projesine de imza atıyor.
Garanti Bankası olarak kadınların çalışma hayatında aktif rol almasının özellikle ülkemiz gibi gelişen ekonomilerde stratejik bir önemi olduğuna inanıyoruz. Kadın girişimcilerimizin artması, sürdürülebilir kalkınma, büyüme ve verimlilik artışını hızlandırmakla kalmıyor, bunun yanı sıra işsizlik ve yoksulluğu da aşağıya çekiyor. Biz de kadın girişimcilerimizi desteklemeye iki bin altı yılından beri onların en çok ihtiyaç duydukları alanlar olan cesaretlendirme, bilgilendirme ve finansal destek konularında sürdürüyoruz. Yeni başlangıçlar yapmaları için yanlarında olmayı önümüzdeki yıllarda da sürdüreceğiz.
Kadın girişimci yarışmasında altı yılı geride bıraktık. Ee, geride kalan altı yıl ve gelecekle ilgili birkaç şey söylemek gerekirse, birincisi e, inanılmaz bir artış var. Yani birkaç yüzlerden birkaç binleri bırakın altı binlere ulaştık. İkincisi de e, jüri toplantısında da görüyoruz. Son altı yılda aslında et, etraflıca bakınca da görülür ki e, e, giderek daha kapsamlı e, girişimciler geliyor. Kadın girişimcileri rol model olarak kamuoyunun önüne çıkardığımızda yeni geleceklerin de aslında her sektörün kadınlar açısından açık ve potansiyel taşıdığını anlamalarına katkıda bulunur diye düşünüyorum.
Girişimcilik oldukça zor bir konu. Kadın Girişimciler Derneği Başkanı olarak bunu söyleyebilirim. Kadın erkek herkes için girişimcilik bir risk almak ve bir başarıyı yakalayabilmek. Kadın girişimcinin bunun için teşvik edilmesi Şart. O da bir farkındalıkla ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu yarışma son derece güzel hizmet ediyor. Ve yarışmada okuduğumuz veya tanıştığımız kadın girişimcilerin her birinin hikayesi o kadar hoş, o kadar farklı ve o kadar başarılı ki başarılarına hayran oluyorsunuz. Yer yer gözleriniz yaşarıyor. Ne kadar zorlukları aşıp gittiklerini görüyorsunuz. Bu bizim için çok önemli.
Bu paylaşım geçtiğimiz yıl ödül alan girişimci kadınların hayatına da pozitif değerlerle yansıdı. Bu yansımanın en güzel örneklerinden biri ise çalışmalarıyla Mardin'de fark yaratan Cercis Konağı Restoranı'nın sahibi Ebru Demir'di.
iki bin on bir yılının yöresinde fark yaratan kadın girişimcisi olarak seçildim. Motivasyon olarak harika kadınlarla tanıştım. Özellikle Cercis Murat Konağı'nın cornerları olarak e, Mardin ve genelinde dört tane restoran daha açıyorum. E, bunu gene kadınlarla birlikte başarıyoruz. E, yapmış olduğumuz tabii bu başarı da yine bir motivasyon da yine yarışmanın bir sonucu olarak görüyorum ben.
Bu yılda finale kalan on beş kadın girişimci jüri üyeleriyle Türkiye'ye ve yaşamımıza olan katkılarını paylaştılar.
Türkiye'de yaptığımız çalışma bin dokuz yüz seksenlerden bu yana T S'nin, TEDAŞ'ın ve T İ Yaş'ın da içinde olduğu çok büyük bir proje.
Türkiye'deki bilimsel çalışmaların e, altyapısını oluşturacak bir Ar-Ge merkezinin sahibiyim.
Biyoteknolojik makineler üretiyorum. Özel fotobiyoreaktörler üretiyorum.
Ana misyonum gıda güvenliği.
Bütün kadınlara kapısı açık olan bir istihdam projesi bu.
Genetikteki var olan, e, gelişen biyoteknolojiyi Türk toplumuna en uygun fiyatta getirmeye, en uygun fiyatta hizmet vermeye çalışıyorum.
Evde annesiyle ve çocuğuyla yiyebileceği katkısız doğal ürünler üretiyoruz.
Güneş ışığının olduğu yaz, kış her ayda biz bu ısıyı kullanabiliriz.
iki bin dört yılında Çorum'da doğalgaz başlayınca ben Çorum'un çelik hat doğalgaz işini yaptım.
Reklam kampanyalarını e, interaktif dünyada e, yönetip yürütüyorum.
Dış cephede kullanılan ısı yalıtım malzemesinin e, kendisini, yapıştırıcı sıvısını, bütün ürünleri ben üretiyorum.
İşim balık ihracatı.
Yurt içinde ve yurt dışındaki insanları buluşturuyorum.
Kadın, taş, ocak, dağ. Yani, yani kadının dağda ne işi var, ocakta ne işi var, taşla ne işi var hiç bağdaştırılmıyor.
Bütün bir gün süren bu zorlu seçim sürecinde jürinin en heyecanlı üyesi ise geçen yılın birincilerinden Zeynep Rüstemoğlu'ydu.
Girişimcilik ruhum tetiklendi ve inanılmaz bir motivasyonla işime sarıldım. Geçen seneki ciromu bu sene ilk altı ayda yapmış durumdayım. Hem farklı ortaklık teklifleri geldi yabancı firmalardan, sadece basın kanalıyla haberdar olan firmalardan. Ayrıca bu sene European Business Awards'a davet edildim ve katılmaya hak kazandım. Bu arada Yaşadıklarımı çevremle paylaştım ve onlara rol model olmaya çalıştım. Çevremdeki arkadaşlarımı işlerine daha çok sarılmaları konularında ve bu tip yarışmalara katılmaları konularında cesaretlendirip onlara ilham kaynağı olmaya çalıştım.
Gelecek nesillere ilham kaynağı olan Türkiye'nin tüm girişimci kadınlarını kutluyoruz.